Hollanda-Türkiye arasındaki resmi ilişkilerin başlangıcı olan bin altı yüz on iki yılından bugüne kadar tarihi olaylardan esinlenerek Hollandalı sanatçı Muhammed Elfers'e yaptırılan otuz üç adet tablodan oluşan eser, U E T D Hollanda ve Eko Avrasya Derneği tarafından ikinci kez Ankara Keçiören'de sanatseverlerin beğenisine sunuldu. U E T D Hollanda'nın dört yüzüncü yıl Türkiye programı hatırlanacağı üzere ilk kez altı Mayıs iki bin on iki tarihinde Konya Kulesite'de sergilenmişti. Hollanda-Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerin dört yüzüncü yılı nedeniyle iki ülkenin izlerini taşıyan eserlerin yer aldığı Eski Dostlar isimli resim sergisi bu defa Estergon Türk Kültür Merkezi'nde açıldı. Resim sergisinin açılışına Keçiören Belediye Başkanı Mustafa Ak, AK Parti İstanbul Milletvekili ve KEİPA Türk Grup Başkanı Doktor İsmail Safi, AK Parti Gümüşhane Milletvekili Feramuz Üstün, Sayıştay ikinci Başkanı Fehmi Başaran, Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Genel Sekreteri Salih Altınışık, Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Hollanda Başkanı Veys Güngör, Eko Avrasya Başkanı Hikmet Eren, Ankara Akörenliler Derneği Başkanı Ekrem Kayhan ve çok sayıda davetli katıldı. Türkiye'de ikinci kez açılan sergide otuz üç ayrı eserde bin altı yüz on iki yılı öncesi ve sonrasında Türkiye ve Hollanda dostluğu büyüleyici sanat tekniğiyle anlatılıyor. Sergide yer alan bazı eserler dördüncü yüzyıldan başlayıp sonradan Osmanlı İmparatorluğu ile devam eden ilişkilerin izlerini taşıyor. Açılış öncesi bir konuşma yapan Keçiören Belediye Başkanı Mustafa Ak, böyle anlamlı bir resim sergisinin Keçiören'de açılmasından gurur duyduğunu belirterek Türkiye ve Hollanda arasındaki ilişkilerin sadece diplomatik yönden değil, dostluk yönünden de önemli olduğunu vurguladı. U E T D Hollanda Başkanı Veys Güngör de yaptığı konuşmada, Hollanda ile Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerin dört yüzüncü yılı dolayısıyla düzenledikleri faaliyetlere desteklerinden dolayı Keçiören Belediye Başkanı Mustafa Ak'a teşekkür etti. Güngör devamla Hollanda-Türkiye arasındaki tarihi ilişkilere değinerek Üsküdar'da mukim olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine değinerek Osmanlı-Hollanda ilişkilerinde Hazret'in oynadığı rolü anlattı. dört yüzüncü yıl Hollanda-Türkiye dostluk etkinliklerinin İstanbul ayağının Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin mukim olduğu mahallede yapacaklarını belirten Güngör, Eski Dostlar sergisinin Anadolu'yu dolaşacağını belirtti.
AK Parti İstanbul Milletvekili Doktor İsmail Safi yapmış olduğu konuşmada Türkiye-Hollanda arasındaki dört yüz yıllık dostluğa değinerek bu dostluğun sivil toplum kuruluşları tarafından hem Türkiye'de hem Hollanda'da kutlanmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. iki bin on ikinin Ocak ayında Lahey'de açılan Türksoy resim sergisine katıldığını, Hollanda'daki Türk sivil toplum kuruluşlarının etkinliklerini yakından takip ettiklerini belirten Safi, Hollanda-Türkiye Parlamenterler Dostluk Grubu olarak bu kutlamalara destek verdiklerini ve kendilerinin de Üsküdar'dan başlayan ve Karadeniz kıyılarını yürüyerek dolaşan ve iki ülke dostluğuna atıfta bulunan bir etkinlik düzenleyeceklerinin müjdesini verdi. Konuşmaların ardından katılımcılar kurdele keserek sergi açılışını yaptı. Katılımcılar O E T D Hollanda Başkanı Veys Güngör'ün rehberliğinde sergiyi gezerek bilgi aldılar.